Pardon merhaba.
Merhabalar.
Aracınız çok güzelmiş de ne iş yapıyorsunuz acaba?
Ee, çalışmıyorum.
Çalışmıyorsunuz.
Evet çalışmıyorum.
Arabayı nasıl aldınız?
Canım sevgilimin.
Sevgilinizin arabası.
Evet.
<laughs> Enişte selamlar.
Burkay selamlar aşkım.
Teşekkürler sağ olun. Ama bunun direksiyon niye sağ... Pardon. Merhaba araban... Ya.
Rom.
Gökhan abi yine mi sen? Ya şaka yapıyorsun ya. Bana sakın bu arabayı aldım deme.
Aldım.
Aldın.
Aldım.
Galeri mi atacaksın? Ne yapmayı planlıyorsun bu kadar arabayla?
Bakacağız bakalım ya. Nasip bakacağız.
O zaman abi her yeni aldığın arabada olduğu gibi olayı biliyorsun zaten benim hiçbir şey dememe gerek geliyorum.
Buru atla tamam anladım. Atla.
Peki direksiyon niye sağda acaba?
E, Kıbrıs da bizim, İzmir de bizim kardeşim.
Ha, hem oradan hem buradan diyorsun.
Tabii canım hepsi bizim.
Beynin iki tarafında çalıştırıyorsun.
Her taraf.
Abi sence de çok güzel değil mi?
Al kendini onu.
Almayayım ya.
Al abiciğim al gayet.
<laughs> Allah Allah. Bak alırım abi bana bunu ya.
Valla bak. Bu arada gayet de güzel ha.
Alıyorum bak. Emin misin?